Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün trafik güvenlik kurallarını anlatacağım. Trafik kuralları hepimiz için çok önemlidir. Trafikte sürücülerin uyması gereken kuralları vardır. Yayaların uyması gereken kuralları vardır. Yolcuların uyması gereken kuralları vardır. Sürücülerin uyması gereken kuralları nelerdir? Trafikte hız yapmamak lazım. Trafikte yol işaretlerini ve trafik ışıklarına ve trafik polisinin ikazlarına dikkat etmek lazım. Cep telefonu ile konuşmamak lazım. Yayaların uyması gereken kuralları nelerdir? Sokak ve caddelerde kaldırımdan yürümeleri lazım. Üst geçitten geçmek lazım. Trafik ışıklarına dikkat etmek lazım. Yolcuların uyması gereken kuralları nelerdir? Araca binerken ve inerken aracın sağ tarafından binip inmeleri lazım. Emniyet kemeri bağlamak lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.